Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte Angela'nın gözünü inceleyeceğiz. Eskiden adamın biri Angela'nın gözünde kamera olduğunu ve sürekli ona dik dik bakıp onu izlediğini söyler. Ve o günden sonra herkes Angela'nın gözünde kamera olduğunu söyler. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Angela'nın gözünü incelemeye geçtik. Nerede bu Angela oyunu? İşte burada arkadaşlar. Kanka bu duyma izini istiyor lan. Beni mi dinleyecek bu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, kendi korkunç videomu çekerken kendim korktum. Neyse. Uygulamasını ses kaydetmek için Talking Angela uygulamasına ses kaydetmek için mikrofona doğrudan erişim izni verilsin mi? A- Arkadaşlar ben korktum. İzin ver ve kaç. Ben arkadaşlar biraz videoyu durduracağım. Arkadaşlar kendi korkunç videomuzu çekerken kendimiz korktuk, tırstık. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört. Evet. Ben iki bin on dörtlüyüm. Ama bizden halen ses kaydı yapıyor. Talking Angela şu an kayıt yapacak. Okey kanka. Konuş lan. Ay ben senin. Niye milleti izliyorsun lan? Şimdi bütün gerçekleri çıkaracağız. Konuşmuyor bir de. Tövbe estağfurullah, bir korktum kanka ya. İşte o düşüş anında bir kamera çıkıyormuş. Ben eski kanalımda incelemiştim ve evet arkadaşlar, kendim tırstım biraz da. Devam edelim. Eski kanalımda çekmiştim ve görmemiştim arkadaşlar. Ben ben böyle düşerken gösteriyorum ama Arkadaşlar diyorum böyle şeylere inanmayın. Kaydı incelerken bir baktım. Aa, yani bakalım güvenli mi? Gözlerimin içine içine bakıyor bu Angela arkadaşlar. Kamerayı kapatalım bakalım bir teori vardı. Yo, normal dik dik bakıyor arkadaşlar. Şöyle, şöyle şuraya açalım. Angela'yı ve düşürelim arkadaşlar. Elimde şurada hazır tutayım. Allah yanlış çektik ya. Çirkef karı. Oturmuş bir de. Yayılmış. Çirkef karı Angela arkadaşlar. Ya bu ya arkadaşlar. İki dakika ben şu fotoğrafları silip geleyim. Videoyu durdurayım ben. Evet arkadaşlar, ben söylemeyi unutmuşum. Bu oyun haberlere dahi konu olmuş. Şimdi o haberi geçelim arkadaşlar.
Like someone with behind the eyes watching you at all times, even if you're off the app and your phone and your phone.
Ve on günden sonra herkes Angela'nın gözünde kamera olduğunu söyler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi haberlere dahi konu olmuş bir oyun. Gördük haberi de. Hadi o zaman videomuza yine geçelim. Arkadaşlar uzun uğraşmalar sonucu Angela'yı yere düşürmeyi başardım. Şimdi inceleyeceğiz. Aslında bir şeyler var. Arkadaşlar vallahi montaj Vallahi montaj yok. Oha lan. Nasıl? Benim bu oyunu silmem lazım. Arkadaşlar siz sakın yüklemeyin. Şaşırdım kaldım. Yok ya, inanmıyorum ben. Dikiz tipe. Arkadaşlar bilerek mi yaptılar? Anlamadım gitti ya. Şimdi başka YouTuber'lara bakalım. Bakalım onlar böyle bir şey bulabilmiş mi? Bizde görünüyor ama oyun bu ya, bir şey olmaz. En fazla izlerler. Hackerlar basar evimizi.
Biz de onun videosunu çekeriz. Şimdi başka YouTuber'lara bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi milyonlarca video var. Milyonlarca arkadaşlar. Milyonlarca video var. Gördüğün. Ne alaka lan yasaklanmış filmler filmler. Aa bakın arkadaşlar. Aynı bizim bulduğumuzu bulmuş bu arkadaş. Gördüğünüz gibi. Yani montaj falan yok arkadaşlar. Ne bileyim. Şaşırdık kaldık vallahi ya. Bu arada bu iddiadan sonra oyuna bir sürü kötü yorum yağdı arkadaşlar. İçinde çok nadir şey var. İyi yorum var. Şimdi incelemeye geçelim. O yorumları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kişi kötü yorum yazıyor. Gördüğünüz gibi bir yıldız veriyorlar. Ama sıfır yıldız hak ediyor diyorlar arkadaşlar. Ama bazı kişiler aynen böyle çok güzel deyip beş yıldız verebiliyor arkadaşlar. Ama bence kötü ya. Ne bileyim. Arkadaşlar bugün Angela'yı inceledik. Montajsız bir şekilde. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güle.